Oh, <laughs> su çok güzel. Oy. Hey baykuş kız, e, ne götürüyorsun öyle? <laughs> e, un aldım. Akşama kek yapacağım. Hmm, harika. E, havuçlu olsun kek. E, ne diyeceğim? Hadi sen de gelsene havuza. Ama işim var. Kek yapmalıyım. Baykuş kız, akşama kadar daha çok var. Hadi gel. Hı, peki o zaman. <laughs> Ay. Ay gerçekten de çok güzelmiş.
Hey çocuklar çocuklar, bakın bize ne aldım.
Aa, o elindekiler nedir kedi çocuk?
Süper kahramanların sineması için üçümüze bilet aldım.
Aa, ne iyi yapmışsın. E, kedi çocuk hadi gel sen de havuza.
Ama iki saat sonra film başlayacak. Hazırlanmak gerek.
Da kendin söylüyorsun işte. Daha iki saat var. Hadi gel. <laughs> Su çok güzel.
Evet.
Aa, süper kahramanlara bilet ha. Ben de gitmek isterim o sinemaya. E burada bilet varken gidip de almanın bir anlamı yok değil mi? <laughs> Hop hop hop. Ya yapmayın.
<laughs> Ama çok eğlenceli.
<laughs> Ay, ay, ay. Kimse düştüğümü duymadı. Ben biletleri alır sinemaya gider. <laughs>
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Aa, merhaba Merve. Havuz keyfi yapıyoruz. Sen de gelsene.
Daha havalar soğuk. Ben sizin gibi süper kahraman değilim. Aa, bu un niye buraya dökülmüş?
Olamaz. Unum dökülmüş mü? Aa, ben akşama kek yapacaktım ama. Of.
Hay aksi. Çocuklar, bakın ayak izleri var. Biri dökmüş olmalı. Biri mi dökmüş? Biletlerimiz de yok. Biletler mi? Ne bileti kedi çocuk?
Süper kahramanların sinema filmi içinde. Ay, şimdi izleyemeyeceğiz. Hmm.
Bu unun dökülmesiyle oluşan ayak izlerini takip edersek bence sinema biletlerini bulabiliriz. Hadi bakalım çocuklar. İzler nereye gidiyor? Takip edelim.
İzler bu tarafa doğru gidiyor çocuklar. Takip edelim.
Tamamdır. Aa, orada dondurmacı var. Hey dondurmacı amca, ben bir çikolatalı dondurma alabilir miyim?
Tamam evlat, hemen bir çikolatalı dondurma verelim.
Of kertenkele çocuk, biletlerimizi aramalıyız. Dondurma yediğine inanamıyorum. Ne yapayım, canım çekti.
Al bakalım evlat, çikolatalı dondurman hazır.
Teşekkür ederim. Hmm. Sinemaya gitmeden önce laboratuvara gidip temizlenmeliyim. <laughs> Hmm. Şimdi biletlerimizi arayabiliriz. Aa, o ilerideki Romeo değil mi? Aa, aa,
Kertenkele çocuk, o kadar dondurma istiyordun, neden attın?
ah, bütün un gözlüklerimi kapatmış, yanlış yere gidiyordum az kalsın. Ah, ay. Haha, gördün mü Merve? İşte bu yüzden dondurmayı attım.
O zaman iyi düşünmüşsün kertenkele çocuk. Biletleri aldığımıza göre sinemaya kaç saat var? Bakayım. Tam bir saatiniz var çocuklar. Siz geç kalmadan gidin bence. Romeo ile ben ilgilenirim.
Aa, ne yapacaksın ki sen bana? P J maskeliler bitti. Şimdi sen mi başladın Merve? Ha? Ne yapabilirsin ki bana? Ay, yapıştım resmen şuna. Aa! Hmm, bırak beni.
Bırakacağım ama önce arkadaşlarımın sana ne yapmam gerektiğini yorumlara yazdıktan sonra. Bekliyorum. Görüşürüz.
Aa, ay, yorumlara yazacaklarmış. Aa, P J maskelilerden de sizden de nefret ediyorum.